Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere dizinin kanatından yepyeni kareleri sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Dizinin kanatı e, yıldızı parladı diziyle. Dizide e, çok güzel e, dizi reytinglerde üst zirveye çıktı ve kanatta e, çok beğendiler. Oyunculuğunu, yeteneğini sizler için de en özel karelerini ve özel hayatından olan kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ee, ve çok güzel e, dizideki tarzıyla, e, çok güzel karakteriyle bizleri büyüledi. Sizler için Kanat'ın oldukça güzel karelerini bir araya toplayıp paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tam detaylı bilgi için kanalıma göz atmanız yeterli. Duy Beni dizisinden yepyeni kareleri ve yepyeni haberleri, kamera arkası e, gönderileri görmek istiyorsanız da benim kanalıma abone olmanız yeterli arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.